Kendi partimize yapma imkanlarını hep beraber yaşayalım. O güzellikleri hep beraber tadalım. Çünkü arkadaşlar ne olursa olsun belediye her aldığımız kişi Cumhuriyet Halk Partisi. Ben belediye almış olduğumuz, belediye çalışan o Cumhuriyet Halk Partilerinin bir MHP'li faşist bir insan kim olursa olsun ona başkanım demesini içime sindiremiyorum. O bakımdan o güzellikleri tattıra tattıra Datça'da siyaset yapalım. Kendi partimizi hiçbir zaman yüzünü, boynunu yere eğdirmeyelim. Bu mutlulukları bu partimize yaşatmak adına şimdiden başlayalım.